Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın TOGG Gemlik Kampüsü açılış törenindeki konuşmasında öne çıkan satırları sizler için haberimizde derledik. İşte 29 Ekim'de Gemlik fabrikasında üretilmeye başlayacak olan TOGG'un fiyatı ve satış tarihi hakkında merak edilenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, "Millet olmak demek tüm bu hasletler üzerinde ortak geleceğe yönelmek demektir. TOGG ülkemizin güçlü yarınları için ortak hayali kurmak için tadını hepimize yaşatan projenin hayalidir." Açıklamaları sonrasında TOGG fiyat listesi ve satışa çıkacağı tarih gündeme geldi. İşte 2023 TOGG fiyat listesi ve satış tarihi. Şubat ayında fiyat açıklanacak fakat şu anki araştırmalarımıza göre fiyat listesi 500.000 TL'den başlayıp 900.000 TL ve üstü olacak biçimde olacağı şimdiden akıllarda soru işareti bıraktı. Bu fiyatlar ile diğer firmalar ile yarışacak olan yerli arabamız bu yarışa bu yıl önde başlayacak gibi duruyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, TOGG Gemlik Kampüsü açılış töreninde TOGG ön siparişlerinin Şubat ayında alınacağını ve fiyatların da ön satış ile birlikte Şubat ayında açıklanacağını belirtti. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasından önemli satırlar, TOGG Türkiye'nin 85 milyonun ortak gururudur diyoruz. Ülkemizin dört bir yanından dünyanın çeşitli yerlerinden TOGG'un başarısı için dua eden herkese gönülden teşekkür ediyorum. Umuzun müjdesini paylaştık. Türkiye yüzyılının ilk fotoğrafı da burada hizmete açtığımız tesistir. Yanında durduğumuz araçtır. Biz bu ürüne otomobil diyoruz. Ama üreticileri TOGG'u akıllı cihaz olarak tarif ediyor. Türkiye'nin yerli ve milli otomobilin üretileceği TOGG Gemlik Kampüsü'nün ve akıllı cihazlarımızın ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Binlerce yıldır en çetin engelleri aşarak varlığını sürdürmüş, adeta feleğin çemberinden geçerek devletini kurmuş milletiz. Cumhuriyetimizin ilk yıllarına da Birinci Dünya Savaşı'nın tüm yükünü sırtlanmış, savaşlardan yorgun düşmüş, kaynakları tükenmiş ülke olarak girdik. Yeni nesil bir girişim olan TOGG aracısız şekilde vatandaşlarımızla buluşacak. Tıpkı diğer yeni nesil araç üreticileri gibi TOGG da dijital ve fiziksel deneyimi birleştirerek çözmeye karar verdi. Vatandaşlar siparişlerini vermek için Şubat ayını bekleyecek. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.